İnternet dünyanın en tehlikeli sokağından daha tehlikeli olabilir. Dolayısıyla sokağa gönderirken bu soruları sorup cevabının peşine düşüyorsak, aynı şekilde internete gönderirken, çocuklarımız bilgisayarla uğraşırken de bundan haberdar olmamız çok önemli. Yavrum nereye giriyorsun? Kimle görüşüyorsun? Ne yapıyorsun? Ne zaman bırakacaksın?
Peki bu bilgileri çok böyle sağlıklı alamıyorsak, mesela Aydan Hanım, ben ara ara soruları da size yöneltmek istiyorum sevgili seyircilerimizden gelen soruları.
Hı, lütfen.
Diyor ki oğlum 20 yaşında internet bağımlısı, odasından çıkmadan 17 saat her gün internet başında film ve oyun oynuyor.
Evet.
Zararsız oyunlar yani zararsız oyunlar oynuyor diyor. Hiç dışarı çıkmıyor benimle.
Evet.
2 aydır küs. Onunla da annesiyle de 2 aydır küsmüş. Sudan bir sebeple ne yapabilirim diyor. Şimdi bu süreçte mi acaba 17 saat bütün bunlarla meşgul, yoksa öncesinde de mi?
Çok zor. Bu kadar hızlı gelişmez, seyretmez. Yani şimdi şöyle düşünelim. Bağımlılık dediğimiz şey bir hastalıktır. Hastalıktan bahsediyorsak tedaviden bahsetmemiz lazım. Ve tedavi söz konusu olduğunda da anne babanın tek başına mücadelesi yetmez. O yüzden bir bağımlılık ortaya çıkmışsa, artık tanı konacak kadar ciddi bir durum söz konusuysa o zaman muhakkak destek almak lazım.
Peki ne bağımlılık ne bağımlılık değil?
Temel ölçülerimiz var bizim bağımlılık olup olmamasıyla alakalı. Bunlardan birincisi çok fazla aşırı meşguliyet. Yani gündemin tamamen o olması, ondan başka her şeyin ikinci, üçüncü, beşinci planda kalması, her şeye dair onu öncelemesi. İkincisi kontrol kaybının olması. Yani kafasında bir plan var, o plana hiç uyamıyor. Hiçbir şekilde kontrol edemiyor. Her zaman yapması gerekenleri erteliyor, yapmaması gereken ne kadar bilgisayar, internetle alakalı iş varsa onlar inanılmaz bir şekilde öncelik kazanıyor. Üçüncüsü hayatına problemler oluşturmasına rağmen, sıkıntı olmasına rağmen, daraltmasına rağmen onu, sorumlulukları olmasına rağmen onları elinin tersiyle itiyor, görmezden geliyor, kullanmaya devam ediyor. Ve bu üç tane problem hayatında mesleki anlamda ya da akademik anlamda, okul başarısı anlamında, ilişkiler anlamında, işler anlamında büyük problemlere yol açıyor. Buna rağmen devam ediyorsa bu insanda bağımlılıktan ciddi anlamda şüphe edebiliriz ve yardım almamız lazım.
Şimdi çocuklar için 3 tehlikeden bahsedebiliriz. Birincisi oyun,
Evet.
ikincisi internet, üçüncüsü sosyal medya.
Ben daha fazla şeylerden bahsedebilirim.
Şimdi şunun için söylüyorum tabii, ben bilebildiklerimden, siz bu konuyla çok fazla meşgulsünüz. Elbette ki çok fazla sıkıntılar mevcuttur. Benim şu anda üzerinde durmak istediğim daha doğrusu. Ama sosyal medya bağımlılığı sanki biraz diğerlerini geride bırakmış gibi görünüyor. Ne diyorsunuz bu konuda?
Yani şimdi şöyle bir durum söz konusu. Çocukların ve gençlerin temel ihtiyaçlarından bir tanesi, üç tane temel ihtiyaçları var gençlerin. İki tanesinde sosyal medya çok büyük ihtiyacını karşılıyor gençlerin ve çocukların. Bunlardan bir tanesi çocuklar kendilerini ifade edebiliyorlar. Gerçek hayatta kendilerini ifade imkanları, görünme imkanları ne kadar azalırsa gençlerin o kadar başka kanallardan bu ihtiyaçları karşılar hale gelecekler. Yani şöyle düşünelim, 1970'lerde 80'lerde bir genç, bir çocuk büyürken etrafında ortalama 30-40 tane yetişkinle büyüyordu. Ve her insanın aynalanma ihtiyacı var. Varlığının görülmesi, fark edilmesi, varlığıyla alakalı geri bildirimde bulunulması ihtiyacı var. Dolayısıyla mesela baktığımızda bundan 30-40 yıl önce bir genç mahallesinde büyürken kasapla konuşuyor, bakkalla konuşuyor, komşularla irtibatı var vesaire vesaire. Görünme ihtiyacını, fark edilme ihtiyacını karşılıyor. Ama özellikle yeni şehir hayatında kalabalıkla beraber inanılmaz şekilde yalnızlaşmış durumdayız. Bir çocuk büyürken görünme ihtiyacını, kendini ifade etme ihtiyacını, fark edilme ihtiyacını karşılayamıyor. Dolayısıyla görünmek için, göründüğünün fark edilmesi için sosyal medyaya başvurmak zorunda kalıyor. O yüzden bir çocuğun, gencin hayatını insandan yana ne kadar zenginleştirebilirsek ihtiyacını sosyal medyadan karşılamasının o kadar önüne geçmiş oluruz. Bu dönemin en büyük problemini şöyle ifade ediyorlar. İnsandan yana fakir, eşyadan yana zengin olduğumuz bir dönemdeyiz diyorlar. Hakikaten baktığımızda çocuklarımızın her türlü eşyası var ama insan anlamında güvenebilecekleri, dayanabilecekleri, konuşabilecekleri, vakit geçirebilecekleri, dertleşebilecekleri, ilişki kurabilecekleri, ilişkilerini derinleştirebilecekleri insan maalesef yok.
Peki şey sorayım mı size?
Buyurun.
Yani son olarak evde çocuklarımızı bu tür tehlikelerden korumak, çünkü aynı zamanda orada şiddete de maruz kalabilecekleri bir dönemden de geçiyoruz. Çünkü siber zorbalık anlamında hem bu tehlikelerden nasıl koruyabilirler, hem ekran süresiyle ilgili o kontrolü nasıl sağlayabilirler?
Siber zorbalık anlamında mı? Tabii.
Onlarla da ilgili böyle bir öneriler verebilirseniz eğer ebeveynlere.
Tabii ki. Şimdi birinci meselemiz şu. Çocuklarımızı korumak istiyorsak ilk başta kendimizi bir kontrol edelim. Anne babalar maalesef çocuklardan yana çok müştekiler ama en büyük problemli kullanım anne babalarda var. Yani anne babalar kendi kullanımlarını kontrol etmiyorlar bir, süre anlamında. İkincisi içerik anlamında kendi kullanımlarını kontrol etmiyorlar. Yani Allah aşkına dürüst bir şekilde kendi kullanımlarına baksalar acaba ne kadar faydalı kullanıyorlar? Acaba ne kadar vakitlerini WhatsApp'ta geçiriyorlar veya işte dizilerin başında geçiriyorlar vesaire. Çocuklara örnek olmadan çocuklara bir şeyi anlatmak, öğretmek, sindirtmek mümkün değil.
Yani özellikle anne babalar çocuklara bu süreçte örnek olacaklar.